Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk dokuz Ortaokul kategorisiyle ilgili dört Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde yapılan ikinci aşama sınav ve sorularını vereceğim. E, videomuz çok uzun olmaması için bu videomda bir ile otuzuncu soruları vereceğim. Daha sonraki videomda da otuz bir ile altmışıncı soruları tamamlayacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Birinci soru. Ufyo bir sabah şiddetli bir diş ağrısı nedeniyle inliyordu. Onun bu şekilde acı çekmesine neden olan dişindeki çürüktü. Kacu da bunun üzerine çürük nedir ve bu dişler neden çürür gibi sorular sordu. Kacu'nun sorularına verilebilecek cevaplar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevabımız D şıkkı, karbonhidrat açısından zengin yiyeceklerin yenmesi çürümeyi azaltır. İkinci soru. Gelişmiş teknolojilerin, kablosuz bağlantıların yaygınlaştığı günümüzde insan sağlığını tehdit eden yeni kirlilik türlerinden biri de elektromanyetik kirliliktir. Aşağıdakilerden hangisi bu kirlilik türünden korunmak için yapılabilecekler arasında yer almaz? Cevabımız D şıkkı, toplu ulaşım araçlarını daha çok kullanmak. Üçüncü soru. Kacu, Luke'la konuşurken annesinin temizlik olayını çok abarttığından şikayet eder. Ancak Luke onunla aynı fikirde değildir. Kacu'ya temizliğe dikkat etmezse pislikten kaynaklanan mikropların kendisini hasta edebileceğini söyler. Ancak hasta olmamak için bazı tavsiyelerde de bulunur. Aşağıdakilerden hangisi bu tavsiyeler arasında yer almamaktadır? Cevabımız D şıkkı, vücudundaki mikrop florasını ortadan kaldırmak. Dördüncü soru. Kulak anatomisine bağlı olarak işitme kaybının oluştuğu bölgeye göre işitme kayıpları farklı isimlerle adlandırılmaktadır. Örneğin iç kulakta ses dalgalarının elektriksel uyarıma dönüşme aşamasında oluşan bozukluklara nokta nokta işitme kaybı adı verilmektedir. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevabımız A şıkkı, sinirsel tip. Beşinci sorumuza geldik. Luke, Kacu ve Ufyo'ya bir defasında dünyada her yıl altı yüz binden fazla kişinin içmediği sigara nedeniyle ölmekte olduğunu söylemişti. Bu çok garip bir durum gibi görünebilir. Ancak bir kimse sigara içmese de dumanına maruz kaldığında sigara içen kimseler gibi sağlık açısından riske girmektedir. Sigara içmeyen bu kimsenin içinde bulunduğu durumu tarif eden ifade aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız C şıkkı, pasif içici. Altıncı soru. Radyasyon günümüzde insan sağlığını etkileyen belirli kanser türlerinin oluşmasına neden olan etkenler arasında ilk sıralarda gelmektedir. Ancak radyasyon ışınları kaynak olarak doğal ve yapay şekilde iki kısma ayrılır.
Yapay radyasyonda D N A hasarı oluşturan ve D N A hasarı oluşturmayan ışınlar şeklinde sınıflandırılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi D N A hasarı oluşturmayan yapay radyasyon ışınlarındandır? Cevabımız C şıkkı kızılötesi ışınları. Yedinci soru. Bir ekosistemde en önemli nokta doğal dengenin korunmasıdır. Yeni türlerin ortaya çıkması, bazı türlerin ani ölümleri, doğal tehlikeler veya insan kaynaklı sebepler yüzünden bu denge bozulabilir. Aşağıdakilerden hangisi bulunduğu yerdeki ekosistemi bozan insan kaynaklı nedenlerden değildir? Cevabımız A şıkkı gölde balık türlerinden birinin diğerlerini yok etmesi. Sekizinci soru. Önce soruyu okuyalım. Verilenlerden hangisi veya hangileri doğru nefes alıp vermenin insan sağlığı üzerindeki olumlu etkilerindendir? bir. Kalp ritminin düzelmesiyle kan basıncının düşmesi. iki. Dolaşımın hızlanması. üç. Sindirimin kolaylaşması. Cevabımız D şıkkı bir, iki ve üç. Dokuzuncu soru. Kozmetik ürünler pek çok kimsenin günlük yaşamında sıkça kullandığı maddelerdendir. Ancak bu ürünlerin içinde kullanılan bazı kimyasallar insan sağlığı açısından zararlıdır. Bu maddelerden biri de triklosandır. Bu maddenin yer aldığı bazı ürünler sıkça kullanılan günlük kozmetik maddelerinin başında gelmektedir. Metinde adı verilen kimyasal maddenin içinde yer aldığı kozmetik ürünler aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı vücut yıkama ürünleri. Onuncu soru. Endokrin bozucu kimyasal maddelerin neden olduğunu bilmek kadar hangi malzemelerde kullanıldığını bilmek de önemlidir. Çünkü günlük yaşantımızda belki de sıkça kullandığımız pek çok maddede bulunabilmektedirler. Örneğin bu maddelerden biri çocuk oyuncakları, su içtiğimiz hortum, banyo perdesi ve P V C plastik pencerelerde kullanılmaktadır. Örnekte verilen endokrin bozucu kimyasal madde aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız B şıkkı ftalat. on birinci soru. Ufyo bir ara geceleri evdeki tüm elektrikli eşyaların fişlerini çekmeye başlamıştı. Başına da alüminyum folyodan yapılmış bir şapka takıyordu. Ailesi bu durumun nedenini sorduğunda Luke'un olmadığı bir yerde yalnız konuşmak istediğini söylemişti. Ufyo'nun bu davranışı ile ilgili açıklama aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı radyasyondan korunmak istediği için böyle davranmaktadır. on ikinci sorumuz. Trafikte bir kaza esnasında çevredekilerin nasıl davranacaklarını bilmeleri hayati öneme sahiptir. Her şeyden önce profesyonel sağlık ekiplerinin gelmesi için yüz on iki acil servisine telefon edilmeli ve sakince kaza durumu anlatılmalıdır.
Ancak onlar gelene kadar da alınabilecek bazı önlemler bulunmaktadır. Bu önlemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cevabımız A şıkkı, kazazedenin baş ve boynu hareket ettirilerek sağlık sorunu var mı diye bakılmalıdır. on üçüncü soru. Kacu, Ufyo ve Luk toplumda gördükleri bir vurdumduymazlığa karşı üzerinde not olan yapışkan kağıtlar hazırlamaya karar verdiler. Bununla insanları uyaracaklardı. Notta şöyle yazacaktı. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde on beşi yani bir milyardan fazla insan bir takım engellerle yaşamaktadır ve bu kişilerin yarısı sağlık hizmetlerine ulaşamamaktadır. Siz de yaptığınız bu hareketle onları sosyal hayattan uzak tutmuş oluyorsunuz. Bu notu yazma nedeni olan olay aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı, bir aracın engelli rampasının önüne park etmesi. on dördüncü soru. Kalp krizinin önlenmesi ile ilgili bir poster hazırlamak isteyen Kacu, bunun nedenlerini sormak için doktor tanıdıklarıyla görüşmeye gitmişti. Kalp krizinin önlenmesi veya riskin en aza indirilmesi ile ilgili neler yapılabileceğini sordu. Doktorun verdiği cevaplar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevabımız B şıkkı, hareketli egzersiz yapmamak. on beşinci soru. Ufyo bir keresinde bel ve sırt ağrılarının çok olduğundan şikayet etmişti. Luke bunun nedenin postür bozukluğu olabileceğini söylemişti. Bu nedenle kötü postüre yol açan nedenlerin iyi bilinmesi ve onlara dikkat edilmesi gerektiğini söyleyip o nedenleri saydı. Bu nedenler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Cevabımız D şıkkı, kas esnekliğini artırmak. on altıncı soru. Dedelerinin ilaç kutusunu düzenleyen Ufyo ile Kacu aynı zamanda ilaçları sınıflandırıyorlardı. Bu ilaç gruplarından biri de ağızdan alınan ilaçlardı. Bunlar genelde hap veya şurup şeklinde olur ve yutma, çiğneme veya dil altından emilme şeklinde alınırlardı. Bu ilaç çeşidinin etkisinin ortaya çıkma aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız D şıkkı, otuz doksan dakika. on yedinci soru. Bir bireyin otizm spektrum bozukluğu olup olmadığı konusunda ilk olarak yapılması gereken onu ve davranışlarını gözlemlemektir. Örneğin nokta nokta otizm spektrum bozukluğu ile ilgili bir uzmana başvurulmalıdır. Metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Cevabımız D şıkkı, göz teması kuruyor ve ismi söylendiğinde tepki veriyorsa. on sekizinci sorumuza geldik. Mutlu olduğunuz bir hatıranızı düşünün.
Burundan ve de derin nefes alın. Dizler bükük, sol el göbek deliği üzerinde, sağ el göğüste olsun. El parmak uçları birbirinden birkaç santim ayrık olacak şekilde sırt üstü yatar pozisyonda derin nefes alıp verin. Bu egzersiz aşağıdakilerden hangisini çalıştırmak için yapılmaktadır? Cevabımız C şıkkı, diyafram kasları. on dokuzuncu soru. Sosyal iletişimde yetersizliklerle kendini gösterir. Çocukluğun erken dönemlerinde gözlenebilir. Takıntılı ve tekrarlayıcı davranışlar gösterme belirtileri arasındadır. Belirli ilgi alanlarına sınırlılıklar ile seyreden nörogelişimsel bir bozukluktur. Yukarıda tanıtılan durum aşağıdakilerden hangisine aittir? Cevabımız A şıkkı, otizm. yirminci soru. Solunum denilince akla ilk olarak nefes alıp verme gelir. Oysa nefes alıp verme solunumun ancak bir bölümünü oluşturur. Çünkü solunum başka bölümlerden de oluşmaktadır. Örneğin alınan nefes içindeki oksijenin kan aracılığı ile vücudun her yerine pompalanması gibi. Bu pompalama işleminin solunumunun bir bölümünü oluşturması aşağıdaki organlardan hangisinin de solunumun içinde görev aldığını göstermektedir? Cevabımız B şıkkı, kalp. yirmi birinci soru. Tuvaletler pek çok hastalığa neden olan mikropların çokça ürediği ve bulunduğu yerlerin başına gelmektedir. Özellikle genel amaçlı ve herkes tarafından kullanılan tuvaletlerde bu risk, bu risk daha fazladır. Çünkü pek çok hastalık tuvaletlerden bulaşabilmektedir. Bu nedenle tuvaletleri temiz bırakmalıyız. Metnin sonundaki kurala uyarsak tuvaletlerden yayılmasını doğrudan önleyebileceğimiz hastalıklar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevabımız D şıkkı, sıtma. yirmi ikinci soru. Son anda yetiştiği tuvalete giren Kacu çıkarken ellerini yıkamıştı ancak Luke onu ellerini yıkama konusunda uyarmıştı. Çünkü Kacu tuvalet sonrasında ellerini yıkayan pek çok kimsenin yaptığı bir hatayı yapmıştı. Kacu'nun yaptığı bu hata aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız B şıkkı, ellerini gereğinden az süre yıkamak. yirmi üçüncü soru. Toksik maddelerin vücuda alınması ile oluşan toksinler vücuttan ter, dışkı ve idrar olarak atılmaktadır. Bu maddelerin vücutta birikmesi, birikmesi ileride bazı hastalıklara neden olabilir. Toksinlerin vücuttan daha kolay atılması için ise özellikle yapılması gereken bir iş vardır. Bu iş aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A şıkkı, her zaman bol su içmek.
yirmi dördüncü soru. Bazı besin grupları bazı hastalıklara olumsuz etki yapar. Örneğin gluten tüketimi özel bir hastalık çeşidine olumsuz etki etmektedir. Çünkü buğday, arpa ve çavdar gibi tahıllarda bulunan gluten isimli bir maddeye vücut bağışıklık sistemi anormal bir tepki olarak antikor üretir ve bu da ince bağırsaklarda hasara neden olur. Bu nedenle bu hastalığı olan kimseler normal undan üretilmiş ekmeği yiyemezler. Metinde anlatılan hastalığın adı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız B şıkkı çölyak. yirmi beşinci soru. Bazı hastalıklarda özel olarak yenilmesi gereken veya kaçınılması gereken yiyeceklerin bilinmesi hastalığın seyri açısından önemlidir. Örneğin günümüzde pek çok kimsenin ortak sorunlarından biri olan kolesterol yüksekliği kişinin özel bir diyet programı uygulamasını gerektirir. Bu tür bir rahatsızlığı olan kişilerin uyması gereken kurallar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevabımız C şıkkı meyve ve sebze yemekten kaçınmak. yirmi altıncı soru. Ufyo ile Kacu'nun bir halaları vardı. Bir ara doktora gitmiş ve doktor da kendisine obez teşhisi koymuştu. Ufyo ile Kacu'nun halalarına konan bu teşhis ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cevabımız D şıkkı, kişinin bağışıklık sisteminin güçlü olmasına neden olan bir rahatsızlıktır. yirmi yedinci soru. Dedelerimiz pek çok konuda çok güzel özdeyişler söylemiştir. Bunlar arasında yemek adabımızla ilgili de sözler bulunmaktadır. Örneğin Osmanlı Mut- Osmanlı mutfak arşivlerinde şöyle güzel özdeyişlere rastlanır. Az ye melek ol, çok ye helak ol. Az yiyen her gün yer, çok yiyen bir gün yer. Bu özdeyişlerin söyleniş amacı daha çok aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? Cevabımız A şıkkı, obeziteden korunmak. yirmi sekizinci soru. Çikolata yemeyi savunan Kacu ablasından onun hakkında boş gıda benzetmesini duymuştu. Bunun üzerine Kacu o zaman, o zaman her gün dondurma yiyebileceğini söylemişti ve çünkü içinde süt vardı. Ancak ablası bu davranışın doğru olmadığını söylemişti. Ablası buna neden olarak aşağıdakilerden hangisini göstermiştir? Cevabımız A şıkkı, aynı besinle her gün beslenmek vücut ihtiyacımızı karşılamaz. yirmi dokuzuncu soru. Ufyo ve Kacu'nun babaları rahatsızlanmış ve bir süre hastanede kalmak zorunda kalmıştı. Bu duruma üzülen çocuklar annelerinden bu konuda bilgi almak isterler. Anneleri babalarının son zamanlarda bağışıklık sisteminin biraz zayıfladığını ve bu nedenle genetik bir rahatsızlığın ortaya çıktığını söyler. Babanın bağışıklık sisteminin neden zayıfladığı ile ilgili de bilgiler verir. Annenin anlattığı bağışıklık sisteminin zayıflamasına neden olan etkenler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Cevabımız D şıkkı, genlerini aileden alma.
Otuzuncu soru. Yıllarca herkes aslında adını vererek ya da vermeyerek öz bakım konusuna dikkat çekti ama kimse umursamadı. Sonra Covid on dokuz, namı diğer korona süreci bir başladı. Bu sefer de herkes abartılı şekilde günde bin beş yüz kere el yıkamaya, abartılı kimyasallar kullanmaya, vücuda ve çevreye zarar vermeye başladı. El yıkamaktan, etrafı temizlemekten herkese elleri duşta uzun süre durmuş gibi buruş buruş oldu. Siz insanlar var ya, nedense başınıza bir sıkıntı gelmeden harekete geçmiyorsunuz, gelince de abartmayı çok seviyorsunuz. Luke'un bu sözlerinde aşağıdaki hangi konuda eleştiri bulunmamaktadır? Cevabımız A şıkkı, tedavi konusuna gerekli ilaçları kullanmamak. otuzuncu soruya kadar, e, soruları ve cevaplarımızı da burada verdim. Bundan sonraki videomda da, e, altmışa kadar olan soruları vereceğim. Cevaplarınızı da karşılaştırabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.